Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki bugün on iki Ocak transferin başladığı gün. Dolayısıyla bütün takımlar gibi Fenerbahçe'nin de transfer konusunda hamlelerinin başladığını söyleyebiliriz. Kimler var bu hamlelerin içerisinde onları sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu arada Fenerbahçe'yi bekleyen bir tehlike var. Ondan da bahsedeceğiz. Sonuç itibariyle Fenerbahçe'nin bütün gündemini toparlayıp sizlere bir paket halinde sunmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu teşekkürün yanında eğer abone olup beğeni sağlarsanız bir anlamda sesimizin daha geniş bir kesime duyulmasına yardımcı olursunuz diye küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum ve hemen Fenerbahçe'nin gündemine geçmek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin gündemine bir anda bomba gibi bir haber düştü. Daha önce beni takip edenler, yani Haldun Domaç YouTube kanalını takip edenler bu bilgiye vakıflar aslında. Ama son dönemde bu tehlike daha ciddi bir şekilde kapıyı çalmaya başladı. Tehlike Arda Güler tehlikesi. Biliyorsunuz Arda Güler'in Gençler Birliği ile olan hakkını Fenerbahçe satın aldı. Ancak Arda Güler'in transferiyle ilgili bir sorun Fenerbahçe'nin canını sıkmaya başladı. Nedir bu sorun, onu anlatalım. Arda Güler'in sözleşmesinde, bu sezonki sözleşmesinde bin beş yüz dakika süre alma zorunluluğu var. Eğer bu süreyi Fenerbahçe veremezse o takdirde Arda Güler serbest kalacak. Kaç paraya? beş milyon euroya. Ee, ve bu noktada da e, açıkçası hani batılı e, takımların, özellikle beş majör lig takımının çok ciddi bir şekilde takibi var. Napoli, Milan, Borussia Dortmund, Wolfsburg bu takımlar e, bu süreyi de çok ciddi bir şekilde takip ediyorlar. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var oyuncunun. Eğer bu bin beş yüz dakika söz konusu olursa o takdirde artık seneden seneye kademeli olarak yirmi beş, otuz, otuz beş milyon euro, otuz, ya, özür dilerim yirmi, yirmi beş, otuz gibi kademeli olarak e, bonservis ücreti artacak Arda Güler'in. Ama şu ana kadar on üç maçta üç yüz beş dakika oynadı. Neredeyse ligin yarısına geliyoruz ve bin beş yüz dakikaya bir hayli uzun bir süre kaldı. Bir anlamda Fenerbahçeliler ciddi manada bu tehlikenin farkına vardılar ve bir şekilde bunun e, Normale dönmesi, uyarılması, bir şekilde gerçek anlamda Arda'nın artık oynaması ve bin beş yüz dakikayı doldurarak Fenerbahçe'den beş milyon euro gibi çok cüzi bir rakama gitmemesi gerektiğini biliyorlar. Hemen e, şunu söyleyelim. Samet Akaydın transferi gerçekleşti. üç buçuk artı bir yıllık bir sözleşme, dört milyon euroluk bir bonservis ücreti var. Jesus istedi dedi Selahattin Baki. E, doğrudur, Jesus istemiş olabilir. E, sağlık kontrolleri bitti. Takım antrenmanlarına başladı ve e, Samet Akaydın da Avrupa'dan teklif aldım ama Fenerbahçe'yi seçtim diyor. E, bu e, transferle birlikte Abdülkerim Bardakçı konusunda ödenmeyen ücretin Samet Akaydın'a ödenmiş olması çok tartışmaya neden oldu. Ama sonuç itibariyle artık e, geçmiş geçmişte kaldı. Bugünü ve yarını yaşamak adına Fenerbahçe ile ilgili bu durumu söyleyelim. Dedik ki transfer konusunda şöyle bir gerçek var, onu söyleyelim. Ali Koç da artık gözünü kararttı. Neden? Çünkü bu üç sıfırlık Galatasaray yenilgisi ve Fenerbahçe'nin puan olarak Galatasaray'ın geri, gerisine düşmesi nedeniyle Türkiye'nin konuşacağı, gerçekten de Fenerbahçe'ye büyük değer kazandıracak oyuncu transferine yöneliyor Ali Koç. Bu noktada da Jesus'la ortak tavır içerisindeler. Hemen söyleyelim, Gaziantep maçı var. Gaziantep maçı öncesinde şu bilgiyi sizlere paylaşalım. Lincoln Henrique'yi artık forvet arkasında oynatma isteğinin olduğunu söyleyelim. İrfan Can'ın e, cezalı olduğunu, iki maç ceza aldığını da vurgulayalım ve Dünya Kupası sonrası dört maç oynadı Fenerbahçe, ikisini kaybetti. Artık pek de kaybetmeye tahammülü yok. Hatta şöyle bir ultimatom verdiği biliniyor Jesus'un. altı maç on sekiz puan istiyorum. Bunun altındaki herhangi bir şeyi kabul etmiyorum diyor ama tabii ki her teknik adam e, takımının kazanmasını ister. Gerçek böyle oluşmuyor zaman zaman. Şimdi e, devam edelim. E, dedik ki e, gerçekten dünyanın konuşacağı, Avrupa'nın konuşacağı iki oyuncu üzerine odaklanmış durumda e, Fenerbahçe. E, onların dışındaki oyuncularla ilgili önce bilgi verelim size. E, şunu söyleyeyim, Türkiye içinden de Fenerbahçe arayışlarına devam ediyor. Hatta şöyle bir şey var, Türkiye içinde beğendiğiniz oyuncu var mı diye soruyorlar Jesus'a. O da Borini ismini veriyor. Borini'nin on altı maç dokuz gol yedi asistle e, Karagümrük'te tam e, on altı gole doğrudan tesir ettiğini biliyoruz. Gerçekten kariyerli bir oyuncu. Roma, Liverpool, Milan gibi. Borini'yi beğendiğini, bir kanat oyuncusu alabileceğini söylüyor ki bu nokta önemli. Bakalım bu konuda bir girişim olacak mı? Henüz girişimler başlamadı bir kanat oyuncusu için. Bu arada Valencia'ya da Record gazetesinin haberine göre Cruz Azul teklifte bulundu. Valencia'da oynamadığı için mutsuz olduğunu ve sezon sonunda da sözleşmesi bittiği için gitmek istediğini, devre arasında da bu şartlar altında para kazanarak gönderilebilir noktasının olduğunu söyleyelim. Bu da tabii Fenerbahçe'nin santrofor arayışını daha yoğun bir şekilde ilerletmesinin bir göstergesi diyebiliriz. Onu da hemen söyleyelim ve e, o isimlerden bahsedeceğim tabii ki. E, gerçekten iki tane çok önemli isim var. E, Fenerbahçe'nin hani Ali Koç'un gözünü kararttığı transfer dediğimiz iki isim var. Onlardan bahsedeceğim. Ama ondan önce şunu söyleyelim. E, bir, bir noktada sol bek konusunda Alioski'ye güvenmiyorum diyor ve zaten dikkat ederseniz Ferdi'yi oynatıyor, Alioski'yi oynatmıyor. Oraya yirmi bir yaş altı bir oyuncu transfer edelim düşüncesi var ve yabancı kontenjanımızda da sıkıntı oluşmasın diyor Fenerbahçe yönetimi ve Jesus. İşte bu manada Oster, e, Oosterwolde e, Parmalı oyuncu öne çıktı. Ancak ben hani diyeceksiniz ki bu haberleri veriyorsunuz ama olurluğu var mı? Bana göre ol, olma ihtimali çok yüksek değil Oosterwolde'nin. E, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Oyuncu on sekiz maç oynamış Parma'da. Dolayısıyla ihtimal biraz düşük görünüyor. Ama biliyorsunuz işte satın alma opsiyonu, kiralama vesaire gibi konular. Hatta Parma'nın da oyuncuyu bırakmak istemediği bilgisi de elimizde var. Onu söyleyelim. Bu noktada Ramon isminden bahsedelim. Bu sezonu Flamengo'lu oyuncu Bragantino'da geçirdi. iki bin yirmi beşe kadar onun sözleşmesi var. Onu Jesus çok daha iyi tanıyor sol bek olarak. Onun olma ihtimali bence Oosterwolde'ye göre daha yüksek diyebiliriz. Ve bir de yine Jesus Vazquez isminden bahsedelim. Onun oynama sayısı düşük olması nedeniyle yirmi yaşındaki oyuncu bir ihtimal e, kiralık olarak, e, satın alma opsiyonunu kiralık olarak gelebilir. Yani sol bek için üç önemli arayış olduğunu söyleyelim. Oosterwolde birinci sırada ama e, Parma'nın onun için Fenerbahçe'den on milyon euro istediğini söyleyelim. Bence bu mümkün değil. Belki kiralama e, bir, bir şekilde çözülebilir. Onun dışında mümkün değil. Ramon ve Jesus Vazquez isminden de bahsetmiş olalım. Şimdi enteresan bir haber. Hani o iki dünya yıldızından bahsedeceğim de enteresan bir haber e, bugün e, gündeme düştü. E, onu paylaşalım sizlerle. Fenerbahçe'nin Antalyaspor'dan e, Bünyamin Balcı ve Haji Wright'ı istediği, yani bunlar için ne istersiniz diye bir görüş alışverişinde bulunduğu bilgisi geldi. Bir anda gündeme bomba gibi düştü. Şimdi Bünyamin konusu bence hani bu sezona bir yatırım sayılmaz. Gelecek sezonlara yatırım belki böyle düşünülmüş olabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin elinde şu anda Ferdi var. Hemen e, o sağ bek oynayabilir. Keza işte Osayi Samuel var. O da sağ bek oynayabilir. Yani böyle bir ortamda bir üçüncü sağ bek arayışı bence çok fazla macera olur. Ama Haji Wright konusu Galatasaray'ın da gündemindeydi ki Galatasaray'la pazarlıklar da belli bir noktaya kadar gelmişti. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında Haji Wright'la ilgili bir transfer düellosu yaşanabilir, onu söyleyelim. Çünkü Fenerbahçe'de böyle bir oyuncuya ihtiyaç duyuyor net bir şekilde. Hele Valencia giderse, Joao Pedro'nun durumu ortada. Batshuayi ve Jashua King'le devam etmek, Serdar Dursun'u zaten düşünmüyor hoca. Biraz riskli olacaktır diye düşünüyorum. Bu manada bu bomba iki transfer haberini de sizlerle paylaşmış olalım. Ve gelelim en önemli söylediğimiz iki transfere. Şimdi Santrofor konusunda hepimizin bildiği gibi Aboubakar gündeme gelmişti. Ancak orada Beşiktaş bir adım önde. Çünkü Beşiktaş'ı tanıdığı, bildiği için Beşiktaş'ı öne almış vaziyette ama henüz sözleşmesini feshetmediği için de net bir durum söz konusu değil. İkinci isim Luis Muriel, Atalanta'da oynuyor. iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi var ama bir yılda opsiyonu var. on maç oynadı. Dolayısıyla o transferin, otuz bir yaşındaki oyuncunun transferinin çok yüksek ihtimal olma durumu söz konusu değil. Bir de Alfredo Morelos var ki Kolombiyalı, Rangers'ta oynayan. O da yirmi beş maç, beş gol, iki asist. Ee, bu da yani yine transferi çok kolay olacak oyunculardan biri değil. Sözleşmesinin iki bin yirmi üçte bitiyor olması en önemli avantaj. yirmi altı yaşında olması da bir başka önemli avantajı. Şimdi Santrofor dedik, Haji Wright'tan bahsettik, bu oyunculardan bahsettik. Yani size ihtimallerden ama e, Ali Koç'un gözünü kararttığı isim Firmino. Firmino'yu e, transfer etmek istiyor Liverpool'dan. E, neden ve nasıl gündeme geldiğini de hemen söyleyelim. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Rogon menajerlik şirketiyle çok ciddi bağlantıları var. Mesela Szalai, mesela Jashua King, daha önce Pelkas, bunlar Rogon'un e, oyuncularıydı. Ve Rogon'la bu iyi bağlantı nedeniyle Rogon Firmino'yu Fenerbahçe'ye teklif etti. Fenerbahçe'de de Jesus'un karar vermesi bekleniyor. Ee, bu ilişki, hani Firmino çok önemli bir isim. Bu ilişki belki de hani deniyor ya işte bir tarafta eğer Icardi varsa karşılığında da Firmino'yu koyalım ve biz bu sezonu kaybetmeyelim. O düşünceden hareketle Firmino ismini gündeme aldık. Tabii ki e, Rogon şirketinin teklifidir. Oyuncu, Liverpool vesaire. Şunu söyleyelim sadece, Liverpool'daki sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Onu da söyleyelim ve son olarak da Altay'ın performansındaki giderek gerileme Fenerbahçe'nin sezon sonuna kadar bir tecrübeli kaleci arayışı içerisine girmesine neden oldu ve Paris Saint-Germain'in kalecisi Keylor Navas gündeme geldi. Costa Rikalı kaleci otuz altı yaşında, sadece altı aylık bir kiralama süreci Fenerbahçe düşünüyor. Böylece kaleyi garantiye almak istiyor. Yani kalede Keylor Navas, önde Firmino gibi bir alternatif. Haji Wright'in yine alternatifler içerisinde olduğunu söyleyelim. Sol bek arayışının da devam ettiğini söyleyelim. Zaten Samet Akaydın da geldi. Fenerbahçe'nin transfer gündemini böyle özetleyebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.